Evet, Feryal ablayı bulmuşken bir çekim yapıyorum.
Çekiyorsunuz da.
Orada yorumlarda birileri yazmış arkadaşlardan. Yani yürek ister öyle basmaya falan. Gerçekten doğru yani.
Ama yürekliyim ben.
Makineye hakkını sonuna kadar veriyor. Makine de onu dün biraz sevdi ama
Mangal gibi yürek var.
Hep öyle oldu.
çıkarken Feryal abladan da dinleyelim. Feryal abla dün nasıl çıktın, o kadar kazanmıştın?
Çocukluğundan beri.
Vallahi Bülent'ciğim <laughs> bu sabah sıfır çıktım. <laughs>
Hepsini geri mi verdin?
Verdim ama dün gene 700 küsür bin lira aldım onun üstüne.
Evet ya, dün zaten çok iyiydi.
Gene alacağım şimdi.
Evet.
Ama kendim kontrollü şey ettiriyorum.
Gözümüz yükseklerde.
Ya toplam Feryal abla 2400 tane video çektim.
Şampanya içeceğiz.
2400 ve üzeri oldu.
Vay be.
O 2400 video içerisinde bence dünkü bizim en iyisiydi.
Bak oğlum bu Grand sürekli bana yalandan herkese gösteriyor. Gösterip vermiyor.
Ama biz alırız.
Ne demek bunlar?
Vermese de alırız.
Orospu. <laughs>
Biz vermese de alırız. Dur bakalım.
Her türlü.
Aynen öyle. Nereye kadar kasacak?
Bak bir tane belz atmadı. Bu makinede şey bel özürlü.
Büyük bir şey atacak. Dün attı Feryal abla.
Ay,
Gelecek, gelecek, gelecek.
125 bin attı. Majör attı.
aa, attı evet.
Atmadı diye bir şey yok. Atacak. Sen de bu şans olduktan sonra sen kova burcusun. Bu sene senin senen.
Her türlü ama.
Hani Kova burcu zaten. Bu sene bizim burcumuz.
Ha.
Bu sene bizim senemiz.
Evet, bence de.
Sen
Canikom hoş geldin.
Ne yapıyorsun aşkım?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Basıyorsun yine güzel.
Her türlü.
Artık.
Havacıların aşkına yapıyorum. En büyük havacılar diyorum. Aviation Family'm için yapıyorum. Aa, aldım canım benim, sağ ol. Go Aviators, go.
Go go. Devam go.
Go go. Win win.
biz o Amerika'daki çocuklara selam gönderelim bari. Ne arkadaşların ismi?
Osman seni seviyorum. Aa yok Osman bu şey Yusuf o.
Osman Bey.
Osman ayrı, sizi seviyorum. Onlar da geliyorlarmış Mayıs'ta.
O zaman Osman da sevelim. Yani yazık değil mi?
Hepsini Yusuf, Osman hepinizi seviyorum. Hadi annem 23'e düşürdün ya, ayıp be. Heh verdi.
Ha hatta.
Tamam da dünkü gibi içinde şöyle 125 bin ya da 50 bin.
Ama o zaman 1250 basıyordum ya. Gerçi verecekse gene var.
Yani tamam 50 bin 50 bin şöyle güzel rakamlar.
Den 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 den. Hadi büyük sayar, büyük.
Hadi bir minör atsın bir şeyler yap.
Tabii ya, minör attı.
Hadi. Ay ne güzel çanlar, bakar mısın?
Çanlar kimin için çalıyor?
Bizim
Oscar Wilde. <laughs>
Ha, aynen Oscar var.
Hadi ya bir şu lacivertten at bir tane minör attan.
Lan bir büyük bir şey at şerefsiz, 500 bastık deminden.
Hadi bir minör at ya.
Bak geçecek.
Evet Feryal abla, şansın bol olsun. 30 binlerde gidip geliyor.
Sağ ol tatlım benim.
Hadi.
Büyük bir şey istiyorum sizden.
Büyük bir şey olunca ben sana haber veririm.
Evet. Evet aynen buralardayım ben.